Otomobil satışları da biliyorsun garip bir şekilde artmaya başladı. Artan otomobil satışından devlet bütçeye para koymak istiyor. Çünkü denge iyice bozuldu. Bakın tekerlekli bir şey varsa burada mutlaka vergi ödersin. Biz otomobildeki radyo için TRT'ye vergi ödüyoruz. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda biliyorsun her 30 kilometrede bir vergi tahsil ettiler. Lastik aldığında eğer lastik ithalse ayrı bir vergilendirmesi var. Şöyle söyleyeyim size, otomobilde marşa basmadan 1 milyon liralık otomobil için yıkama, lastik, sarf gideri, TRT payı. Bakın satın alma maliyetini ayrı koyuyorum. Toplam 30 kalem vergi ödüyorsun biliyor musun Okan? Tek tek sayalım. Yıkadın %18. Radyo açtın %20. Koltuk kumaşı %8 tekstile girdiği için. Kasko, trafik sigortası %18-18. Yani otomobil yürüyen bir vergi dairesi. Hele bir de bir iki kadeh bir şey içiyorsan hayatında ama direksiyon onunla geçmiyorsan sen şöylesin. 1 milyonluk araban var. Haftada bir belki ayda bir de bir dışarıya çıkıyorsan senin toplam ödediğin vergi bugün altında o vergiyi yıl sonu gider gösteren işverenden 30-40 tane personel çalışan işverenden daha çok vergi ödüyorsun Okan. Yani orası tekerlekli vergi dairesi, seyyar vergi daireleri haline getirdiler otomobili. %80'in de şöyle bir avantajı olacak. Belli ki yıl sonunda 1 milyon, 1,5 milyon bandına yaklaşacak otomobil satışı. Düşünsene 1,5 milyon otomobil. Yılın yarısından sonra tamamından %80 ötv alacağız. Mehmet Şimşek'in hedefleri şimşek gibi geliyor.